Merhaba arkadaşlar, Python eğitimleri yedinci videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda kısaca operatörlerden bahsedeceğim. Operatörler dediğimiz aslında temel olarak matematiksel işlemleri içeriyor. Bunlar dört ana grupta toplayabiliriz. Aritmetik operatörler, atama operatörleri, karşılaştırma operatörleri ve mantıksal operatörler. İlk olarak aritmetik operatörlerden bahsedeceğim. Bunlar hepimizin bildiği toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini içeriyor. Örneğin iki artı iki şeklinde yazıp enter yaptığımda dört sonucunu veriyor. Yine iki artı iki artı beş şeklinde yazıp enter yaptığımda arkadaşlar dokuz sonucunu veriyor. Yani birden fazla işlemleri yaptırabiliyoruz. Çıkarma işlemi de aynı şekilde. Mesela elli dokuz eksi altmış beş dediğim zaman eksi altı sonucunu veriyor. Çarpma işleminde çarpı değil de arkadaşlar yıldız simgesini kullanıyoruz. Bu çarpma işlemi anlamına geliyor. Yani yirmi beş yıldız yirmi beş şeklinde yazıp enter yaptığımda altı yüz yirmi beş sonucunu elde etmiş oluyoruz. yirmi beşe yirmi beşi çarpmış oluyoruz. Bölme işleminde örnek olarak yirmi dört arkadaşlar slash beş şeklinde yazdığımız zaman bölme işlemi anlamına geliyor ve enter yaptığımız zaman dört nokta sekiz, yani ondalıklı olarak dört nokta sekiz sonucunu ekrana yazdırmış oluyoruz. Bölüm kısmı ise arkadaşlar çift slash şeklinde, yani bir bölme işleminde bölünen, bölen ve bölüm, son olarak kalan şeklinde bir arkadaşlar yapı bulunuyor. Bölüm kısmını sadece bölüm kısmını elde etmek için slash slash'ı kullanıyoruz. Yani yirmi dört slash slash beş şeklinde yazdığımız zaman ne yapacak arkadaşlar bize? Sadece bölüm kısmını yazdıracak. Yani dört kısmını yazdırmış oldu. Kalan kısmını elde etmek için ise yüzdeyi kullanıyoruz arkadaşlar. yirmi dört yıldız yüzde beş şeklinde yazıyorum. Bakın yirmi dört yüzde beş şeklinde yazdığım zaman yirmi dördü beşe böldüğümüz zaman kalanı elde etmek için istediğimiz sayıyı arkadaşlar yazdırıyoruz. Ve böylece dördü yazdırmış oluyoruz. Üs alma ise arkadaşlar iki yıldız şeklinde. Örneğin iki üzeri üç yapacaksam iki yıldız yıldız üç şeklinde yazıyorum ve enter yaptığımda iki üzeri üç yani sekizi arkadaşlar yazdırmış oluyorum. Tabi isterseniz daha büyük rakamlar yazabilirsiniz. Ancak şu şekilde bir rakam yazarsanız şu şekilde yıldız yapalım. Bilgisayarınız arkadaşlar işlemcisi fazla yer harcayabilir veya ekran donabilir. Yine farklı bir şekilde hata alabilirsiniz. En fazla yanlış hatırlamıyorsam dört bin üç yüz arkadaşlar karaktere kadar burada izin veriyor. Daha fazla karakter için ekstra bir işlem yapmanız gerekli. Tabii aritmetik operatörlerde birden fazla işlem yaptırabilirsiniz. Örneğin iki çarpı elli sekiz eksi elli dokuz bu şekilde arkadaşlar işlemler yaptırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Böyle yapıp enter yaptığınızda arkadaşlar kendisi normal standart matematiksel işlemdeki gibi ilk olarak çarpma ve bölme, sonra toplama ve çıkarma işlemini yaparak sonuç elde edecektir. Böyle durumlarda parantez kullanmak daha mantıklı olacak. Yani şu şekilde iki artı işte atıyorum elli sekiz buradan çarpı yine parantez açıp kapatıp işte yetmiş beş çarpı doksan altı, yine parantez açabilirsiniz tamamı için şu şekilde mesela parantez açalım ve bunu da mesela iki ile çarpalım. Şu şekilde bir işlem arkadaşlar yaptırabilmeniz mümkün. Bir önceki konuda da değindiğimiz üzere arkadaşlar değişkenler konusunu burada da hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela X eşittir. Diyelim ki arkadaşlar beş olsun. Y eşittir. Şu şekilde x artı on beş olsun. Bu şekilde bir işlem yaptığımızı düşünelim. Ve sonucu yazdırmak istediğimizde şu şekilde print parantezi açıp kapatıyoruz ve y'yi bulmak istediğimizde doğrudan arkadaşlar bize yirmiyi yazdırmış oluyor. Yani matematiksel işlemi daha hızlı bir yolla arkadaşlar bize yaptırmış oluyor. Yine benzer bir örnekle gidelim. Mesela a eşittir mesela on beş eksi beş şeklinde yazıp enter yapıyoruz ve print arkadaşlar şu şekilde ekrana yazdırmak istediğimizde bize doğrudan on sonucunu vermiş oluyor. Python'da aritmetik operatörler basit bir şekilde böyle. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.